Emeklilerle ilgili kısma, emekli maaşları ne oluyor arkadaş? Bu emekliler son dönemde niye bu kadar emeklilere yönelik açıklamalar geliyor diye düşünebilirsiniz. Sürpriz değil. Bugün karşılaştığımız tablo çok aman ya ne oluyor diyeceğimiz bir tablo değil. Çünkü emekliler sona bırakıldı. Niye sona bırakıldı? Tabii önce bir somut, hazır meclis kapanmamışken somut bir adım atıldı. Ama bu somut adımın ardından kenara köşeye vaatler bırakıldı. Çünkü bu vaatler önemli, kıymetli. Çünkü emekliliği diyebileceğimiz, yayındaki izleyen emeklilerimizi tenzih ederek konuşuyorum. Genel bir yorum yapıyorum. Emekli daha çok, hani şöyle bir söylem vardır ya, istikrar olsun kardeşim. Yani benim aldığım maaş belli, işte durumum belli, hayatım belli falan diye. Bu seçmenlerin daha çok istikrara, mevcut elindeki kötü bile olsa, beğenmiyor bile olsa oraya yönelik adım atabileceği seçmen kitlesi olduğunu düşünüyorum. Hepsinin değil ama bir miktarının. O seçmen kitlesini biraz korkutursanız, biraz böyle şey verirseniz tekrar kendinize çekebilirsiniz. O anlamda son düzlükte iktidarın vaatlerini bir bir açıklayacağını düşünüyorum. 1 Mayıs'la birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan sinyali verdi ama detayı daha önce bence Bakan Bilgin açıklamıştı. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söyledi emeklilerle ilgili? Dedi ki 7500 liranın üzerinde emekli maaş alan vatandaşlarımıza da sevindirecek güzel haberi inşallah milletimizle paylaşacağız dedi. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili detayı, haberi paylaşacak. Peki ne paylaşacak, ne söyleyecek? Bu önemli, bu merak edilen konu. Beklenen şu değerli izleyenler, 7500 lirayı biraz arttırıp en azından Bakan Bilgin'in ifadelerinden hep tekrar ediyorum ama yani çünkü mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan bir şey söylememiş bununla ilgili. Ben hani altını doldurarak anlatmaya çalışıyorum. Benim beklediğimi söylüyorum. Bakan Bilgin'den referans alarak 7500 lirayı 8,5-9 bandına çekmek, 7500 lira üzerinde maaş alanlara da artık %30 mu %40 mı bir oranda zam yapıp onları da yükseltmek. Temel hedefim ben bu olduğu fikrindeyim. Bunu da ne yapacaklar? Seçim gelmeden önce, seçime girmeden önce emeklilere vaat olarak Temmuz'da hemen kardeşim şu ayda yapacağız diyecekler. Aynı şekilde bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamasının yanı sıra Bakan Bilgin'in bence çok kritik verdiği bir ifade var. Bakın altını çize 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 o ifadeyi sizlerle paylaşacağım. TÜİK meselesinin artık ne noktaya geldiğini, ne noktada olduğunu biraz olsun yani bu ifadeyi dinlerseniz anlayacaksınız. Çünkü Bakan Bilgin bugün bir asgari ücretle ilgili detay paylaştı. Dedi ki biz bu asgari ücreti Temmuz'da yeniden değerlendirip emekçileri koruyacak bir asgari ücret belirleyeceğiz dedi.
Aynı Bakan Bilgin daha önce yapmış olduğu açıklamasında TÜİK'le ilgili bazı yorumlar yapmıştı. Demişti ki TÜİK uluslararası bir kuruluş, uluslararası bir şey, yani iyi, çok iyi falan diye böyle olumlayan açıklamalar yapmıştı. Ama biliyorsunuz TÜİK şu an bizim ülkemizde son dönemde depremden dolayı Kızılay tartışılıyordu kurum olarak ama yani ilk sıra ilk ikiye kimi yazarsınız derseniz Kızılay'la TÜİK yani en çok bakıldığında. Çünkü açıkladığı rakamlara kimse inanmıyor yani. Hani buna inanın kardeşim, zorla buna inanacaksınız deyince de insanlar inanmıyor. Çünkü markete gidiyorlar insanlar, görüyorlar yani aldıklarını ettiklerini. Şimdi geçelim o cümleye. Bakan Bilgin'in söylediği cümleye. Bakın bu çok kritik bir cümle. Bakan Bilgin diyor ki bence bu bir anlamda da bir itiraf. Yani bir TÜİK itirafı. Bu benim okumam. Alım gücünü pazardaki durumu tespit eden veriyi kullanarak araştırma yapıyoruz. Neden? TÜİK'e bakın. TÜİK doğru veri açıklıyor. TÜİK'in verileri doğru. Niye pazardaki veri kullanılıyor? Mesela neden? Çünkü burada bir siyasi seslenme de söz konusu. Deniliyor ki biz biliyoruz sizin pazara gittiğinizde pazarda gördüğünüz tabloya hakimiz. Bunu biliyoruz. Bakın buradan bunu söylüyoruz. Yani çelişmemek adına TÜİK'le ilgili bir yorum yapmadan pazardaki rakama yönelik bir iyileştirme yapacaklarını söylüyorlar. Yani şunu demeye çalışıyorlar. TÜİK %20 mi açıkladı kardeşim emekli maaşı için? Biz üzerine pazardaki enflasyon %50 ise %40 ise %50 yapacağız, %40 yapacağız. Ama TÜİK'e esas almayacağız. <laughs> Yani bu böyle bir açıklama. Bu da benim kişisel düşüncem ve yorumum. Yani bakanın açıklamasından ben bunu yorumladım. Bakan diyor ki 7500 lira dahil olmak üzere kapsamlı bir düzenleme yapacağız. Detayları Cumhurbaşkanımız açıklayacak diyor. İktidarın vaatleri böyle. İktidar 7500 lira ve 7500 lira üzerinde maaş alanlara Temmuz ayında, bakın altını çizerek söylüyorum, Temmuz ayında iyileştirme yani zam yapacaklarını söylüyorlar. Bunu da açıklıyorlar, deklare de ediyorlar. Vaat olarak sunuyorlar. Bir tarafta bu tablo var, diğer tarafta da muhalefet var. Hangisi size cazip gelir bilemiyorum. Yayına başlamadan önce bir izleyicimiz şöyle bir şey yazmıştı. O izleyicimize hani kızan bir tepki gösteren birisini görmedim ama hani böyle işte rahatı yerinde herhangi bir sorunu sıkıntısı olmayanların tepki gösterdiğini biliyorum. Şey demiş, kardeşim benim borçlarım var, durumum çok kötü, iyi değil, ben kesemi düşüneceğim. Bana hangisi mantıklı geliyorsa ben ona oy vereceğim diye bir şey yorum yazmış. Vatandaş budur yani, vatandaş günlük yaşantısına bakar, refahına bakar, günlük hayatının giderine bakar. Çünkü bilir ki ekonomik olarak sıkışırsa hayatı etkilenecek, sağlığı etkilenecek, ruh sağlığı etkilenecek. Kendi durumuna bakacak. Yani siz onun yoksullaşması üzerine söz sahibi olup aman kardeşim biraz sabret şükret diyemezsiniz. Yani böyle bir tablo yok. O yüzden vatandaş da bu vaatlere bakarak aklına hangisi yatıyorsa ona yönelecektir. Seçimde ona yönelik oy kullanacaktır. Peki şimdi CHP'nin daha önce açıkladığı bir vaat vardı. Bugün ikincisini Akşener açıkladı, söyledi. Ama <laughs> bu vaatle ilgili de ilginç, bu sırada internete çok ciddi reklam veriyor CHP. Nereye reklam vermişler biliyor musunuz? Okey sitesine reklam vermiş CHP. MyNet'in Okey. Şimdi Okey sitesi niye reklam veriyorlar? Çok fazla emekli burada <laughs> Okey oynuyor. Akıllıca bir reklam bu. Ve burada şöyle bir şey yazmışlar. Kurban Bayramı'nda çift ikramiye ile 15.000 TL yatıracağız yazıyor. Ve emeklilere çifte okey diye çift maaş vereceğiz. Yani o işte iki Ramazan'dakini de birleştirip kurbandakiyle birlikte 15.000 lirayı tek seferde yatıracağız diye bir reklam vermişler. Kurban Bayramı'nda çift ikramiye ile 15.000 lira yatıracağız. Bu elde, bunu biliyorduk zaten. Bunu zaten anlattık, konuştuk. Bu hani reklamla da süslemek istedim. <laughs> Bu görselle de hatırlatmak istedim. İkinci vaade geçelim. Bence Millet İttifakı'nın bu ikinci vaadiydi. En önemli konuydu bu. Burada da bu akşam yayında da söyledim. Aralarında bir görev dağılımı yapılmış. Şimdi CHP ve İYİ Parti olarak giriyorlar ya seçime. CHP emeklilerle ilgili vaat açıklıyor. Akşener de açıklayacak. Yani Akşener ama Millet İttifakı olarak açıklayacak. Diyecek ki biz yönetirsek bunu yapacağız, şunu yapacağız diye açıklayacak. Kılıçdaroğlu da açıklayacak. Kılıçdaroğlu ne yaptı? 15 bin liraya açıkladı. Şimdi söz Akşener'e geçince de Akşener önemli bir ifade kullandı. Dedi ki emeklilere Temmuz ayında %50 zam yapacağız dedi. Yani bugünkü maaşınız neyse eğer seçilirlerse o maaşınıza Temmuz ayı geldiği an itibariyle %50 zam yapacaklar. Ve size Kurban Bayramı'nda hemen seçimden bir ay sonra Mayıs, Haziran, yani çok kısa bir zaman var. 15 bin lira yatıracaklar. Ayrıyetten de maaşınıza %50 zam yapacaklarını açıkladılar. Karar sizin. İki tarafın vaatleri şu an için böyle. İktidar 7500 dahil ve üzerine zam vaat ediyor. Muhalefet de bayram ikramiyeni asgari ücret seviyesine çıkaracağım. Hemen seçimden sonra da 15 bin liranı yatıracağım ve peşine de %50 zam yapacağım diyor. Kararı size bırakıyorum. Bir